Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosundan hepinize hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Pass Royale alacağız ve hesabımıza bütün efsanevi kartlarımızı neredeyse maxlamış olacağız. Hatta neredeyse değil, bugün efsanevi kartlarımızın hepsini maxlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir adet prenses, iki tane prenses lazım prensesin maksimum olması için. Ama balıkçıdan 20 12. seviye dediğimiz zaman 30 tane balıkçı lazım ama biz de iki tane kitapların kitabı olduğu için bütün efsanevilerimizi bugün maxlayabileceğiz arkadaşlar. Pass Royale alacağım dediğim gibi. Şunu da seviyeye göre yapalım. Buradan da bakın 13 tane efsanevilerle beraber 13 tane kartım kalmış maksimum seviye olmayan. Bugün sizlerle birlikte Pass Royale alacağız. Buradaki büyülü sandığı da açacağız. Öncelikle hemen almadan önce marketten hemen şöyle oyun gemisini desteklemeyi unutmayalım. Ve Pass Royale'imizi alalım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Pass Royale'imizi aldık. Daha önceden almış olduğum ödüller zaten 9'a kadardı. Şimdi şuradan başladım ödüllerimizi almaya. 10.000 altın çok güzel. Bu zaten direkt kart olarak verecek bize. Bunları da kart olarak verecek. Şimdi bunu almadan önce alırsak eğer bize 100 taş verecek ki bu zaten 100 taşlık bir ödül değil. Gidelim hemen balıkçımızın 11. seviyesi için bu kartı hemen burada kullanalım. Şöyle balıkçımıza 10 tane versin bu. Bunu yükseltelim. Ve 12. seviye yapalım. Çok güzel oldu. Hatta bundan önce bir büyülü sandık açalım şöyle. 19, 20 efsanevi gelebilir. Evet, bundan da efsanevi geldi. Çok güzel. Bütün efsanevilerimizi maxlıyoruz ama buradan efsanevi gelmeye devam ediyor derken balıkçı geldi. Bir tane daha kart geldi balıkçıya. Gördüğünüz gibi hemen şunu da sıraya koyalım. Evet, bunu alalım. O da 1'de 1 oldu. Hemen gidip burada balıkçımızı gidelim. Şöyle 12. seviye için verelim hepsini. Prenses için de arkadaşlar en sonda verdiği iki tane joker kartı orada kullanacağım. Bilginiz olsun. O da maxlanacak bu videoda. Çok güzel bir sandık açılım videosu gibi oluyor aslında ama hesabımı maksimum seviyeye ulaştırdım videosu. Kule görünümü. Ben bu kule görünümünü çok sevmedim ama burada da kule görünümlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar var ama ben efsanevi kullanıyorum. O en sevdiğim olduğu için. Şimdi şuralardan efsanevi yakalasak da bir işimize yaramayacak artık. Yani efsanevi çıktığında nasıl sevinemeyeceğim ya da o kartlarım daha yükselmeyecek diye bir tribe giremeyeceğim bilmiyorum ama 5 senelik, hatta az kaldı 6. senemize. 6 senelik bir emeğin tamamen maksimum olmuş halde gerçekten mutluluk verici. Şöyle sandık açılımına devam edelim. Yani burada zaten full altın geliyor. Kartlarımın hepsi max olduğu için bakın 10 tane aslında altın geliyor onlar hep. Burada açtığım kartlar da hep max olduğu için altın geliyor. Yani her açtığım sandık altın sandık gibi.
Full altın geliyor her şeyden. Ki bu altınlar bize çok lazım. Çünkü orada gördüğünüz gibi 13 tane max olacak kartım var ve bize 1 milyon 300 bin gibi altın gerekiyor. Hesabım tamamen maxlamam için. Şöyle devam edelim. Daha 17. kademedeyiz ya. Ama taç sandıklarından da hiç efsaneyi vermiyor gördüğünüz gibi. <laughs> Hiç şaşırtmıyor gene. Tam bunu derken bir efsaneyi verse çok güzel olur ama artık jetonlarım da bir işe yaramayacak. Arkadaşlarıma kartlarımı böyle istediği kartları verebileceğim. Bu da çok güzel. Bu ifadeyi sevdim ama. Bu ifade güzelmiş. Şöyle devam edelim. Bir tane veriyor arada. Onu vermese efsaneyi verecek aslında. 10.000 altını. Aa, efsanevi verdi. Aa, Joker kart. Çok güzel. Tam efsanevi vermiyor dediğimiz anda verdi. Bu arada o Joker kart çöp olacak. Olmadan önce şey yapabiliriz aslında. Balıkçıya yatırabiliriz ama ona da bakalım kaç tane biriktiriliyorsa. Çünkü ikinci bir Joker kart geldiğinde bize taş ya da altın vermek zorunda. Yani biriktirirsek bir işe yaramaz ama eğer bir de bir oluyorsa güzel olur. Yani boşa kullanmamızın bir anlamı yok. O da altın olarak gelir ki bize altın lazım. Taş olarak da gelebilir. O da çok lazım. Şöyle devam edelim. Zaten az bir kademe kaldı. Güzel bir şekilde devam edelim. 9, 14. Ya dediğim gibi arkadaşlar, yani bu sandıklar sadece altın verdiği için hiçbir önemi kalmıyor artık. Şöyle. Burada jeton var. Gene jetonlar çöp olacak. Şöyle. Aslında hep altın olarak gelecek ama yani bir efsanevi jeton için büyülü para bizim çok işimize yarayacak gerçekten. Çünkü 100.000 altın değerinde, yani 100.000 altın markette 4500 taş galiba. Bildiğim kadarıyla. Yani 4500 taşlık bir ödül almak gerçekten Pass Royale hesap geliştirmeniz için çok iyi bir yatırma şekli. Yani gidip taş çekip sandık açmanız yani çok saçma olur. Bir de arkadaşlar global turnuva ödülleri. O da çok işinize yarıyordur. 500 taşa çok iyi şeyler veriyor. Buradan Joker kart geldi. O arada biriktiriliyormuş Joker kartlar. Bu Joker kart 3'te 10 olacak. Güzel. Bu arada bu kitaplar kartı bende vardı. Yanlışlıkla bağışladığım hep sıradan kartıma verdim onu. Gitti. Yoksa bunun üstüne ek olduğu zaman size 100 taş veriyor. Zaten Pass Royale bitti. Gördüğünüz gibi bakın 70.000 altın geldi oradan. 83.000 de yıldız puanı oldu. 83.000 yıldız puanını bu videoda harcayabiliriz arkadaşlar. Efsanevileri zaten basacağım onları. Şimdi şu prensese iki tane joker kartımızı verelim. Tık tık. Bu da max oldu. Şimdi balıkçıyı da maxlayacağız. Önce balıkçıyı maxlayalım. Şöyle bir ekran görüntüsü alalım. Video kapağı için.
Buna hemen yıldızını basalım arkadaşlar. Ben bütün efsanevileri yıldızını full'e bastım. Balıkçı aslında prensesten gerideydi ama ilk balıkçıyı bastık. Burada ne diyor? Büyülü parayla basabilirmiş. Evet. Bir tane de büyülü parayla kart yükseltebiliriz ama onu hadi buna kullanalım ya. Fark etmez aslında. Büyülü parayla da prensesimizi maksimum seviyeye ulaştırdık. Şöyle bunu da bir ekran görüntüsünü alalım. Bunu video kapağı yaparız. Güzel olur. Evet, prensesimize de hemen şöyle basalım. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle bütün efsanevilerim maksimum seviyeye ulaşmış durumda. Hemen şöyle bir arenaya göre, iksire göre, enderliğe göre geçti. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bütün efsane. Hatta şu tazıyı da çıkaralım şuradan. Şöyle olsun. Bütün efsanevelerim maksimum seviye olmuş durumda. Yukarıda elektro büyücü var gördüğünüz gibi. Bütün efsanevelerim max ve hepsinde yıldız gücü tam. Bu hayalim de ve gerçek oldu. Sonunda maksimum, full artı full maksimum bir hesap yapabildik kendimize. Sazı yerine koyalım. Yoksa maça girince patlamayalım, orada ayna kalmasın. Şöyle seviyeye göre yapalım. Zaten en az, en düşük seviye kartlar burada kalacaktır. Şimdi arkadaşlar bir tane daha kart max diyebiliyorum. Onun dışında bunu 12. seviye yapabiliriz aslında. Bunu basmayacaktım ama öfkemizle max yapalım yani. Şöyle 12. seviye bunu da yapalım. Şimdi arkadaşlar 112.000 altınımız kaldı. Bununla da maxlayacağımız kart ne olsun ne olsun. Roket ya da Felaket Kulesi'nin birine basabilirim aslında. Ama roketin basmayı düşünüyorum. Şöyle rokette maksimum seviye yapalım ve 1, 2, 4, 8, 10 tane maksimum seviye olmayan kartımız kaldı. Zaten bunlar da 12 seviye. Mükemmel bir şekilde hesabımızı maxlayacağız. Burada 10 milyon altın lazım. 10 milyon değil, 1 milyon altın lazım pardon. Şimdi isterseniz yıldız güçlerini bir kullanalım. Aslında top arabası gerçekten çok güzel gözüküyor 3. seviye için. O yüzden ona basacağım 3 seviye. Çünkü gerçekten iyi gözüküyor. Ve bu 20.000 olmasa da çok kötü. Çünkü gördüğünüz bir kart bastım neredeyse bitti yani 22.000 kaldı. Ona da 2 tane kart basalım diyeceğim. Neyi bassak neyi bassak. İkinci seviye olan varmış. Şunun 3. seviyesi var aslında. Bunu basabiliriz. Ama onu basarsak biter. Korumanın ikinci seviyesini basalım. Çok kullanıyorum çünkü bu aralar. Şimdi 9500 kaldı. Zaten bir şey basamıyoruz bunun dışında. Evet. Arkadaşlar. Burada da petrol almışım. Sizinle global turnuvayı oynayacağız. Ama bu videoda değil. Onun için ayrı bir video yapacağım. Yan hesabımda da oynayacağım. Gördüğünüz gibi marketten de bir şey çekince direkt zaten yıldız puanı veriyor. Bu kart daha çekemiyorum. Emojilere bakalım bir.
Emojilerim de bu şekilde arkadaşlar. Bir sürü var ama marketten hiç emoji almadığım için yani sadece aldığım emojiler, şurada bir Pekka vardı kullandığım. Şunu aldım. Domuzları almıştım. Dörtlüydü o zamanlar. Bir de onun dışında hep turnuvalardan falan. Bir de şu madenciye çok para vermiştim. Ona da verdim. Onun dışında hep böyle turnuvalardan falan aldığımız kartlar. İsterseniz bir maç atalım. Ama yeni max yaptığımız bir kartı kullansak. Her neyse ya, çok da fark etmiyor. Bir tane maça girelim. Şöyle. Rakip bulsun. Bu arada burada yukarı kastım. 6800'e kastım çünkü orada Joker kart vardı bir tane efsanevi. Onu almam lazımdı prenses için ama zaten yeterli olacakmış. Tabi bilemediğim için kasmış olduk boşuna. Bayağı da maç attım yani, düştüm çıktım falan. Kanser oldum. Şöyle korumamızın yeni seviyeleri. Bakalım yıldız seviyesi. Evet. Kılıçları altın oldu. Bence gayet güzel oldu. Şimdi rakibin destesine bir bakalım arkadaşlar. Adamda bombacı var. Balon var. İskelet ordusu var. Garip bir destesi var. Oku da olabilir şu anda. Kartopu. Balon bir tane vurabilir. Ama vurmaya da bilir. Vurmak çok güzel. Evet. 4 tane kartını açtı. İskelet ordusu, balon, bombacı, kartopu. Garip bir deste. Şu an aklımda bir kart yok. Onun için. He tamam. Teza. Büyük ihtimal cehennem ejderi ve minyonu var son iki kartta. Ama cehennem ejderimi kesecek bir şey yok derken aklıma kartopusunun olduğu geldi tabi. Şöyle cehennem ejderimizi atalım. O da kendi cehennem ejderini atacaktır. Aynen öyle. Buraya bir şey atmayacağım. Oku var mı yok mu onu tam anlayamadığım için şu an bir test etmek istiyorum. Balonumu attım. Buraya minyonu atarsa zaten evet, şöyle bir de alev topu atacağım. Alevi varmış bir de. Kartopu atarsa vurmayabilir. Çarparsam ah, gene vurmadı ya. Keşke çarpma atmasaydım. Kartopu çok güçlü ya. Çok geri sektiriyor. Her neyse. Aslında adam antiyiz yani. Adamın pek bir büyüsü yok ama alevi varmış. Yani normalde sadece kartopunun olması gerekiyordu. Çarpmamızı attık. Şimdi mezarcımızı biraz ileride oynamam lazım. Ama bombacı atarsa biraz zorlanırız. Onun dışında minyonumu iyi bir şekilde kullanabilirim. Çünkü alev atmak zorunda kalacak. Balonunu atarsa şöyle bir minyon koyacağım. Evet, çok iyi alev attı ama bence yanlış bir alev attı. Onun dışında şöyle bir çarpma. Şöyle bir daha döndürelim cehennem ejderimizi. O da doğrusu o da döndürdü. Tamam, alev atacağız. Hiç sıkıntı yok.
Vur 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 vur. Vurma sen. Çok güzel. Aslında bakılırsa iki balon atmasına rağmen iyi savunduk. Ama orada bayağı kötü attı ya. Şöyle bir atak yapalım yani. Minyonu kullandı diye düşünüyorum. Cehennem ejderi atarsa güzel olur. Güzel. Şimdi şöyle oynayalım cehennem ejderimizi. Güzel. Kartopu atacaktır. Güzel balon kişiye gidiyor. Şöyle böyle topu atacağım hiç riske atmadan. Tersteki cehennem ejderini bir çarpma. Yani rakibin çok çöp kartı olduğu için ve destesi hızlı olduğu için sürekli tazı balon atabiliyor ama ben tazıyı bastığımda biraz sıkıntıya giriyorum. Gene savunacağım. Bakalım bu böyle nereye kadar gidecek. Bakın ya oraya şey atıyor. Agresif oynayacağım. Aa, oraya attı. Evet, adam iyi oynadı şu an. Ama şöyle bir alev. Ama oh. Yok ya, sezon başı zaten düzgün deste oynayan yok neredeyse bu kupalarda. Tazı hata yapamadık çok. Kendi tazımızı destekleyemedik de. Yapacak bir şey yok. Zaten bu video yükseltme videosuydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane efsanemizi maxladık. Geriye yatan 10 tane kartımız kaldı. Zaten bu kartlar çok da kullandığım kartlar değil. Zaten 4'ünü saymazsanız, hatta 5'ini topu, aynayı, öfkeyi, klonu. Onları zaten hiç kullanmadığım için 12 seviye yapmam bile onlar için bence yüksek. Altın buldukça bunları maxlayacağız. Daha Pass Royale almam. Zaten bütün efsanevilerimi maxladığım için gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video beğendiyseniz yorum ve like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.